Everything changes.
Hepinize merhaba, ben Güncel ve bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta Survival Games oynuyoruz. Bir aydınlattı map'teyiz ve her zamanki gibi Craftrise serverındayız. Ve gençler bugünkü bu arada ben de paylaşmayı unutmayın gençler. Hepinizi seviyorum, hepiniz adamın dibisiniz daha bu hack'i. Yani gerçekten şu serverda VIP almanın tek bir sebebi var. Gerçekten tek açma. Siz VIP aldınız. Bir aylık işte ne bileyim 3 aylık, ne bileyim 8 aylık, 11, işte her neyse. VIP aldınız. Peki şimdi siz buna belirli para ödüyorsunuz değil mi? Şimdi siz hack açtınız diyelim. Ve hani gerçekten para verdiniz. Belli bir müddet para verdiniz ve siz hack açtınız. Sizce bir kullanıcı sizi şikayet etse, gerçekten hack açtınız ve bir oyuncu siz işte VIP olmayan böyle dandik dandik biri, işte ne bileyim Skywars'ta falan puanı vardır. Ne, işte öyle bir oyuncudur. Gelmiş demiştir ki bu VIP olan hack. Siz yönetici olsanız inanır mısınız? Yani bir düşünün. Serverlarda VIP almanın sebebi de budur. Böyle free olanlarda, premium olmayanlarda. Ama bunda açıklık getireyim. Hani VIP alırsanız bilin ki bunun için, yani VIP alanları görürsünüz. Sırf bunun için yapıyorlar. Burada gerçekten insanın sinirini bozmuyor değil. Aha. Nefes al. Nefes al. Aa, ölüyorum. Bu arada gençler bugün konumuzda premium olmayan serverlarda VIP alınma sebebi genellikle klişe. Yani bu olsun konumuz. Normalde konu başkaydı da yani saptanması bu oldu. Konuşma tarzım bu oldu. Ben de buna çevirmiş oldum konuyu. Şöyle yap. Abi ok beni ne kadar çok ok mouse'un imlecin ne? Konuşamıyorum, konuşamıyorum. Burada bir chest vardı diye hatırlıyorum. Design map'ini hiç sevmem bu arada. Rastgele geldim yani. Rota falan yok. Orada chest'i işte tamamen şansa gördüm. Bala kötü gördüm. Onu da buradan açıklamış olayım. İtiraf edeyim. Açıkçası. Şu açıkçası lafını da çok seviyorum yani cidden. Çok hoş bir kelime ya. Çay latte içmem lazım. Size video çekeceğim bir ton. Depoya ihtiyacım yok değil.
Parkur falan var mı ki lan burada acaba? Aa, chest. İşte Minecraft'te oynuyormuşum gibi mübarek. Bana biri zannet resmen şeyde oynuyormuş gibi hissediyor. Mineplex. Mine. Abi ben konuşma özürlüyüm biliyor muydunuz? Kanalı açma sebebim de prim yapıyorum. Bakın şu an prim yapıyorum. Konuşma özürlüyüm ben. Hadi 8K olsun, geri geleceğim. Konuşma özürlüğüm geri düzelecek. <laughs> Abi diş falan yok ha. Pardon. Cidden Abi ben niye bugün konuşamıyorum ya? Ciddi misin ya? Şöyle bir daha bak. Abi şurada gezelim. Hoştur. Çok hoş. Sohbetimizi edelim. Ve biriniz yorumlarda şey demiş. Neden Crazy PvP gelmiyor diye, videosu gelmiyor. Biz onu çok sevmiştik. Böyle limon yemeyeceğiz falan bir daha gelsin diye. Benim çektiğim server kapandı gençler. Sebebi yok. Hani sebebini bilmiyorum. Yetkim vardı, onu da aldılar. YouTuber yetkim vardı benim bilgisayar bozukken. Video çekmeye çekmeye onu da aldılar. Şunu buradan izliyorlarsa selam yani, bilgisayara yeni format attım. Yeni düzeldi. Yine Minecraft'ta falan giriyordum, böyle ekran gözükmüyordu. Böyle görev yöneticisinden açıyordum bir şeyleri. Ne yazdım işte, Skype X yazınca çıkıyordu. 100 dakika yazınca hani böyle Minecraft Danger'ı işte şeyden açıyordum. Nokta Minecraft'tan açıyordum falan, böyle takılıyordum. Ve hani öyle takılıyordum. İşte free yerlerde pek VIP alanı yani görürseniz pek şaşırmayın olup olmadığına, yani bir temkinle durun. Mesela adama girip adam böyle dalıyorsanız adama şöyle tak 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 yapın, şöyle bir tak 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 tak. Yani öyle dalın. Yoksa adam hack çıkar büyük ihtimalle, çünkü böyle free premium olmayan serverlarda zaten genellikle hani hack çok şey olmadığı için adam klavyeye böyle abanıyor. Böyle D S D F F F F böyle bir isim koyuyor kendine. Sonra hack'i açıyor. Sonra da işte herkesi indiriyor. Hani dediğim gibi free şeylerde, serverlarda birazcık da dikkatli olmanızı hani ben söylüyorum. Videonun az gelme sebebi de hani anlayın işte okul falan başladı. Sınavlarım yaklaşıyor. Yeni bilgisayar falan yetersiz. Şöyle diyeyim, yeni seriler başlayacak. Eğer Allah'ın izni, peygamberin kabriyle, yani gerçekten Allah izin verirse. Neresi açıldı ya? Kılık kulaklığımdan bir şeyler duymaya çalışıyorum ama Hack misin sen ya? Bir deneyelim. Direkt hack çıktı ya adam. Ben güzel bir video olduğunu düşünüyorum. 10 8-10 dakikalık bir video ama güzel. Bayağı bir konuştum yani. Ben boşuna beklemiyorum yani. Boru değil, bayağıdır konuşuyorum. Diğer videoda böyle ama gençler gerçekten zamanım yok. Zamanım olsa ben niye sizden video esirgeyim hani. Niye zamanımı harcamayayım? Gerçekten zamanım yok. Zamanım olsa İsmet abiye yardım edeceğim. Blue edit yapacağım. Adamın da zamanı yok. Hani siz diyeceksiniz ki kendine çağırırsın mal. Milletin niye kendine olacak? Diyene olacak ve haklısınız da. Ama yani ben millete yardım etmeyi gerçekten çok hoş görüyorum. Hani zamanım boş zamanımda onunla uğraşacağım. Cidden blue edit yapacağım. Ki hani şey olsun, hani iyilik olsun. Allah rızası için. Bayağı da konuştuk. Geçen videomuzdan sonuna gelmiş madde video beğenseniz kesinlikle video aşağıdan beğenmeyi unutmayın. Sağ tıklayıp kanala abone olabilirsiniz. Hoşça kalmayın da burası nereye gidiyor şu an çok merak ettim. Şöyle diyelim, hoşçakalın, bye bye. Yok bye bye demeyelim, dur. Bizi kesen adamın ismi ne? Bak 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 bak, adamdaki hack efsane. Adamdaki hack efsane diyorum. King. Ay vallahi iyi hack'im varmış ya kardeş. Helal olsun, ne diyeyim. Bak gördüğünüz gibi. Dedim ya burada hack'ten bol bir şey yok. Şöyle izleyelim. Şerefsizlik başarılı arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Hani şerefsiz olmaya gerek yok. Gerçekten gerek yok. Milletin size ana bacı sövmesi gerçekten hoşunuza gidiyorsa gidin hack açın. Millet size ananıza sövsün. Yani şunu da söyleyeyim. Ya biri sizin annenize falan sövüyorsa yani bu diğer her ne kadar böyle sövse de o anlama geliyor yani. Şey anlamı. O anlama geliyor yani. Ya o yüzden kendinize küfür ettirmeyin. Hack açmayın. Ha ben şu an buna öyle bir sövüyorum ki içimden. Yani cidden kendimi şu an açtım işimde öyle bir küfür ediyorum ki yani videoyu yansıtmamaya çalışıyorum. Geçen video biraz küfürlü olmuş. Ben söylüyorum aga. Ben hak etmeyene etmem. Bunu söylüyorum. Her zaman da söylerim. Ben hak etmeyene küfür etmem aga.
Şuradan ayrı set toplamıştım bu rotadan. Tamam mı? Chest alacağım derken şöyle lava düştüm. Şöyle düştüm, hemen çıktım çıktım çıktım. Şöyle bekledim, hemen chest aldım. Sonra bir atladım şuraya, lak. Buradan öldüm. Bir de 3 kalbim mi ne vardı? Dedim hemen suya atlayayım. Çıktım bak tam bu köşe tam. Şöyle bir atladım, lak, öldüm. Bakayım şöyle atlayacak yer var mı? Aha, buradan kurtarabilirsiniz. Lak, tam kurtulduk. Neyse gençler, videomuza sonuna geldik. Videomuzu herkese aşağı. Videomu beğenmeyi unutmayın. Hoşçakalın. Bye bye.